Mehmet Metiner'den Bahçeli'yi küplere bindirecek çözüm süreci isteği. A K P'li Mehmet Metiner yeni çözüm süreci talebi ile dikkat çekti. Mehmet Metiner, yeni bir çözüm sürecinin başlatılmasını zorunlu görüyoruz, derken bu sözler Bahçeli'yi kızdıracak olarak yorumlandı. AK Parti eski milletvekili Mehmet Metiner'den Cumhur İttifakı ortağı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi kızdıracak çözüm süreci açıklaması geldi. Geçtiğimiz hafta, terör örgütünün siyasi uzantısı olarak nitelendirdiği H D P'yi Adalet Bakanı Bekir Bozdağ başkanlığındaki AK Parti heyetinin ziyaret etmesi yankı uyandırmış ve bazı AK Partili isimler bu duruma karşı çıkmıştı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli grup toplantısındaki açıklamasında H D P için sık sık P K K'nın uzantısı, fitne yuvası ifadelerini kullanırken söz konusu H D P ziyaretine AK Parti yapınca, son derece doğal ve doğru bir adım olarak ifadelerini kullanmıştı. AK Partili Mehmet Metiner, AK Parti'nin H D P ziyaretine ilişkin, H D P'yi hem Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında olmaması gereken terör örgütünün siyasi partisi olarak suçlamak, hem de anayasa değişikliği için muhatap alıp görüşmek, AK Parti açısından sıkıntılı bir yeni durum. Bundan sonra H D P'ye dair söylenecek her söz, bu fotoğrafa çarpıp geri dönecek çıkışında bulunmuştu. Mehmet Metiner geçtiğimiz haftalarda da elli artı bir seçim modeli sisteminde, AK Parti, azın çizgisine evriliyor, demişti. Bu sözler AK Parti'ye M H P eleştirisi olarak yorumlanmıştı. Mehmet Metiner'den Bahçeli'yi kızdıracak çözüm süreci çıkışı. Mehmet Metiner bu kez Ankara'da başkanlığını yaptığı Demokrasi ve Birlik Derneği ile Birlik ve Demokrasi Vakfı'nın ortaklaşa düzenledikleri, Kürtler Ne İstiyor, konulu çalıştayın ardından K yirmi dördün sorularını cevapladı. AK Partili Mehmet Metiner çözüm süreciyle ilgili, eski Türkiye'de geçmişte yapıldığına benzer bir çözüm sürecine karşıyız ama silahların bıraktırılması ve Kürtlerin bir takım haklı taleplerinin karşılanması anlamında da yeni bir çözüm sürecinin başlatılmasını zorunlu görüyoruz dedi. AK Parti heyetinin H D P'yi ziyaret etmesini ve çözüm süreci konusuna ilişkin bir soruya cevap veren Mehmet Metiner, şunları kaydetti. Biz H D P'yi Kürtler adına konuşacak bir taraf olarak görmüyoruz, taraflardan biri olabilir ama Kürtler adına, Kürtlerin geleceği konusunda kendisiyle görüşülecek bir parti olarak görmüyoruz. H D P, P K K'nın partisidir. P K K'ya silah bıraktırma sürecinde, geçmişte olduğu gibi, münhasıran bu konularda muhatap alınabilir. Ama Kürtlerin geleceği, hak ve özgürlükleri konusunda H D P'nin muhatap alınması hiçbir şekilde kabul etmeyiz. Böyle bir çözüm süreci anlayışını da kabul etmeyiz. Eski Türkiye'de geçmişte yapıldığına benzer bir çözüm sürecine karşıyız ama silahların bıraktırılması ve Kürtlerin bir takım haklı taleplerinin karşılanması anlamında da yeni bir çözüm sürecinin başlatılmasını zorunlu görüyoruz.